Herkese merhaba. Ocak ayında sanayi üretimi aylık yüzde iki virgül üç daraldı ve anket bazlı öncü verilerin ima ettiği şekilde üretimdeki zayıflığı teyit etti. Bu yılın ilk çeyreğine dair göstergeler çeyreklik G S Y H büyümesini pozitif bölgede kalmakla birlikte bir miktar ivme kaybettiğini gösteriyor. on iki aylık cari açık Ocak ayında on milyar dolardan beklentilerin üzerinde bir seyirle on bir buçuk milyar dolara yükseldi. Öncü veriler Şubat ayında açığın on iki buçuk milyar dolar civarında olabileceğini yansıtıyor. Mart'ın ilk haftasında Merkez Bankası'nın net uluslararası rezervleri beş virgül dokuz milyar dolar yükselerek yetmiş dört virgül bir milyar dolar oldu. Şubat ayının son iki haftasında yurt içi yerleşiklerin döviz talebi nedeniyle piyasaya yüklü döviz arzı yapan Merkez Bankası, Mart'ın ilk haftasında yeniden döviz alımı yaptı. Aynı haftada yurt içi yerleşiklerin Y P hesapları iki buçuk milyar dolar arttı. Son beş haftada bu hesaplardaki yükseliş sekiz virgül iki milyar dolar. Yabancı yatırımcılar hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap piyasalarında portföyünü toplam iki virgül üç milyar dolar arttırdı. En büyük ihracat ortağımız Avrupa'da altyapı ve savunma harcamalarına yönelik yatırımların büyümeyi destekleme ihtimaliyle yurt içinde hisse senetleri açısından hava olumluydu. BIST yüz endeksi haftalık yüzde iki virgül bir yükseldi. Bankacılık endeksindeki değer kazancı yüzde bir virgül üç ile daha sınırlıydı. Küresel piyasalar A B D'nin ticaret politikalarının yarattığı belirsizlik ve resesyon fiyatlamasıyla haftaya oldukça zayıf başladı ve haftanın ilk günü A B D hisse senetleri belirgin şekilde değer kaybetti. Riskten kaçış teması belirginleşse de A B D'de açıklanan enflasyon piyasa beklentilerin altında kalarak iyimserliği bir miktar arttırdı. A B D'de yıllık enflasyon yüzde üçten yüzde iki virgül sekize geriledi. A B D'nin tüm ticaret ortaklarından ithal ettiği çelik ve alüminyuma yüzde yirmi beş vergi uygulaması çarşamba itibariyle yürürlüğe girdi ve Avrupa Komisyonu önümüzdeki ay geçerli olacak şekilde yirmi sekiz milyar dolar değerinde A B D'den ithal edilen, Kanada ise yirmi bir milyar dolar değerinde A B D malına aynı oranda tarife getireceğini duyurdu. Almanya'da on yılda bir trilyon euroyu bulacak savunma ve altyapı harcamalarına yönelik olarak koalisyon oluşturması beklenen partiler arasındaki anlaşmazlık devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşında otuz günlük bir ateşkes üzerinde çalışılsa da Rusya'nın bazı talepleri nedeniyle henüz bir uzlaşı sağlanamadı. Pazartesi günü yurt içinde merkezi yönetim bütçesi açıklanacak. G S H'ye oranla bütçe açığının Şubat ayında yüzde dört virgül altıdan yüzde dört virgül dokuza yükseleceğini tahmin ediyoruz. Yurt dışında F E D, İngiltere Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası'nın kararları takip edilecek. üç bankadan da faiz değişikliği beklenmiyor.
Fed'in toplantısında komite üyelerinin nokta tahminleri takip edilecek. Fed'in bu sene için daha önce iki adet olarak öngördüğü faiz indirimi sayısını değiştirip değiştirmeyeceği ve iki bin yirmi altı için nasıl bir projeksiyon belirleyeceği piyasaların odağında olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.